Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selamlar. Ses var ama görüntü yok diyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemeniz gerekiyor. Yapacağımız işlem arkadaşlar, cihazın bor tuşu, ses açma ve ses kapatma tuşlarının hepsine bir basıyoruz. Bastıktan sonra arkadaşlar cihazı elimden çekerim. Evet, cihaz şu an açılmış bulunmakta. Evet, gördüğümüz şu an telefonum açıldı. Ve böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.